Fethiye bugün şehidini uğurladı. Çukurca'da bombalı terör saldırısında yaralanan, ardından da tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden Yüzbaşı Özgür Özekin'in cenazesine hüzün ve gözyaşı hakimdi. Çukurca'da yaralandıktan sonra Ankara'da tedavi altına alınan Özekin'in cenazesi sabah saatlerinde askeri uçakla Dalaman'a ulaştı. Cenaze toprağa verilmek üzere konvoy eşliğinde Fethiye'ye götürüldü. Şehit yüzbaşını Fethiye'de binler karşıladı. Ailenin isteği üzerine daha yeni yüzbaşı rütbesi alan Özekin'e memleketi Fethiye bir kez daha gezdirildi. Yüzlerce aracın katıldığı konvoyda araçların tamamı Türk bayraklarıyla donatıldı. Konvoyun son durağı ise genç yüzbaşının Tuzla Mahallesi beş yüz elli beşinci sokaktaki evi oldu. Babasını daha önce kaybeden şehidin annesi Aliye, eşi Müge ve ağabeyi Murat Özekin naaşa sarılarak uzun süre gözyaşı döktü. Şehidin bir yaşındaki oğlu Yağız Pars'sa tören boyunca ikinci Ordu Komutanı Korgeneral İsmail Metin Temel'in kucağından bir an olsun bile inmedi.
Aziz kardeşlerim,
Evinden helallik alan şehidin naaşı toprağa verilmek üzere baba ocağı olan ilçeye bağlı İncirköy mahallesine getirildi.
La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Şehidin naaşı cuma vakti kılınan cenaze namazının ardından mahalle mezarlığında dualarla son yolculuğuna uğurlandı. Burada düzenlenen törene Muğla Valisi Amir Çiçek, Muğla Milletvekilleri Hasan Özyer, Mehmet Erdoğan, Ömer Süha Aldan, Akın Üstündağ ve Nurettin Demir, ikinci Ordu Komutanı Korgeneral İsmail Metin Temel, Ege Ordu Kurmay Başkanı Tuğgeneral Özgür Nuhut, Aksaz Deniz Üs Komutanı Tuğamiral Ali Çekiç, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün, Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu, Fethiye Kaymakamı Ekrem Çalık, siyasi parti ve sivil toplum örgütü temsilcileriyle binlerce vatandaş katıldı. Sıtkı Koçman Üniversitesi Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'nda okurken şehidin oda arkadaşı olan Gazi Üniversitesi öğretim görevlisi Doktor Süleyman Gönül Ateş, Özekin'in isteyerek asker olduğunu söyledi.
İyi bir sporcuydu, iyi bir beden eğitimciydi, iyi bir voleybol hakemiydi ve her şeyden önemlisi iyi bir insandı. Kalbi tertemiz, yüreği tertemiz kardeşimizdi.
Asker olmayı seçti beden eğitim bölümünü bitirdikten sonra. Herkesin bir ideali vardı, idolü vardı. Özgür de vatanın için hizmet etmek istiyordu. O askerliği seçti, teğmen oldu. İşte bir ay önce de yüzbaşı olmuştu. Ee, hiçbir zaman geri gitmedi. Görev yeri Isparta'ydı ama o doğuya gitmeyi istedi. Orada inanıyorum ki yani ülküleri peşinde şehit oldu. Onun sayesinde biz buralarda rahat uyuduk. Hakkını helal et kardeşim diyorum. Kahraman olarak gitti bizim kardeşimiz. Allah mekanını cennet etsin. Teşekkür ederim.
İki yıl önce evlenen ve bir erkek çocuğu babası olan Özgür Özekin'in yüzbaşı rütbesini bu yıl aldığı öğrenildi.